Öncelikle size merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Aralık ayı Bullet Journal videosunu çekiyoruz. Hiç lafı uzatmadan videoya geçelim. Burada ne yazıyoruz? İlk olarak sayfamda ne yazdım? Sevgili iki bin yirmi bir, umarım iki bin yirminin tüm kederlerini alıp bize yeni umutlar getirirsin. İlk sayfamız. Hemen arkasında Aralık ayı için bir kapak yaptım. Kapağımızda Aralık yazıyor. Buralarda E, kar taneleri var, çam ağaçları falan var, çorap var, böyle bereler var, ondan sonra yıldızlar var. Yeni yıl olduğu için daha çok yeşil ve kırmızı ağırlıklı olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen geçiyorum arka sayfaya. Bir Aralık ayı takvimimiz var. Şöyle burada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günleri Aralık ayı takvimimiz. Altta yine Aralık yazdım. Bu yazıyı özellikle çok beğendim. Daha sonra burada bir kardan adam, yine bir kar tanesi, bir yılbaşı ağacı ve altında da bir hediye kutusu yaptım. Geçiyorum hemen mottom sayfası. Dört tane çam ağacı yaptım. Her birini yedi parçaya böldüm. En altta da kırmızı, mutlu, siyah, üzgün, işte turuncu, kızgın, mavi, şaşkın, kahverengi, sıkılmış, yeşil, yorgun yazdım. Burası mottom sayfası. Geçiyorum hemen Habit Tracker alışkanlıklar kısmı. Burada otuz tane bölme yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki diye otuz tane kısım yaptım. En altta su, kitap, konu, soru, canlı ders, kardeşle oynama ve hepsi yazdım. Hepsini yaparsak yeşile boyuyoruz. Kaç tane yaptıysanız ona göre boyayabilirsiniz arkadaşlar. En altta yine kar taneleri yaptım. Hemen geçiyorum arka tarafta. Yapılacaklar, alınacaklar, harcamalarım önemli, unutma, hedeflerim, hayallerim ve notlar kısmı var. Bir diğer sayfada yeni fikirler sayfası. Bu sayfayı bomboş bırakıyorum arkadaşlar. Burada istediğinizi yapabilirsiniz. İsterseniz buraya sadece çizim yapabilirsiniz, şiir yazabilirsiniz, motivasyon sözleri yazabilirsiniz. İsterseniz o an aklınıza gelen herhangi bir fikir olabilir. Hepsini yazabilirsiniz. Geçiyorum hemen haftalık bir planlayıcı yaptım. Böyle pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri bu sayfada var. Burada cuma, cumartesi, pazar ve notlar kısmı var arkadaşlar. Aralık ayı Bullet Journal'ımız bu şekildeydi. Bir sonraki ay Ocak ayı Bullet Journal'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.